Husqvarna altmış bir motorlu testere gaz ayarı yapılması, yapılacak diye geldi. Denedik gaz ayarı ve çalıştırmaya çalıştık. Motor çalışmadı. Şimdi biz bu arızayı bulacağız. İyi seyirler. Karbüratör içindeki ter filtre tamamen tıkanmış. Bunların sebeplerinden biri de benzin filtrenin kalitesizliğidir. Benzin filtresi kendisi bozuluyor ve burayı da kendisi tıkıyor. Her benzin filtresi uyumlu değildir bunlar için. Şimdi benzin filtresine bakalım.
Filtre de düşmüş. Benzin filtrede kalite eksikliği yok ama filtresiz çalışmış bu. Hortumu kopmuş. Benzin filtrede bozuk olma ihtimalini, içi parçalanmış ihtimaline karşı bunu değiştiriyoruz.
Hava vidasını doksan derece iki tur çeviriyoruz. Benzini ise doksan derece iki buçuk tur. Karbüratör orijinal değil ama ayar inşallah uyabilir.
Husqvarna altmış birlerin karbüratörleri orijinal dışında iyisini henüz görmedim. O yüzden karbüratörleri altmış bir olanları orijinal alın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.